Bakın Hristiyanlardan özellikle işte İsa'nın kendinden sonra bir kişi haber verdi. Ondan sonra tekrar kendisi geleceğini söyledi. İşte bu kişi Hazreti Muhammed olarak bilinen Muhammed Ahmet Aleyhisselam değil diyorlar. Bakın siz İsa'nın kendi bir sonraki gelişi arasında birini haber verecek ve o kişi Hristiyanlar ve Müslümanlar ve bütün dünyada tanınmayacak. Siz kendi söylediğinizi İsa'nın sözü, yani güya iman ettiğinizi söylediniz. Tabii İsa o şekilde değil. Haşa, bin bir türlü iftira var. Onun içinde, İncil'in içinde nice müjdeler, güzellikler, nur olduğu gibi zehirler de var haşa. Yani o en zirveleri haşa baba, oğul, daha birçok buna bağlı olarak daha başka zehirler de var. Bu var sadece budur demek de <laughs> ayrı bir tezatlık. Bu varsa demek ki burada zehir var anlamına geliyor. Başkaları da var ama bunu biraz daha derin ilim gerektirebiliyor. Ama bunlar çok açık zaten. Haşa Allah bir çocuk edinmekte münezzehtir. Şimdi bu Allah'ın izniyle İsa'nın müjde verdiği biri işte Hz Muhammed gibi dünyaya nam salması tam da yakışan, yaraşan, beklenen değil midir? Yani Kur'an gerçekten içindeki Kur'an'ın üstün taraflarını görmüyor musunuz? Yani inkarcı ağzıyla oraya yanaşıp işte şurada şu var, şurada şu var, işte tarihte ne varmış, ne yokmuş. Kur'an tamamen hikmet penceresiyle büyük bir derinlikle yaklaştığı konuları işte havana göre tartarak sen orada işte ben bunu burada işime gelmedi işte burayı inkar ederim dersen zaten sana asıl kurulan tuzağa, yani sana derken inkarcı, inkar etmek için yer arayanlara kurulan tuzağa düşmüş olursun ya. Bu kadar ucuz mu ya? Bu kadar ucuz mu? Ebedi yaşamı, ebedi güzellikleri bu dünyada hidayeti, rahmeti bırakıp kahrolmaya dönmek o kadar kolay mı? İsa'nın müjde verdiği işte Hz Muhammed gibi o da müjde verdiği işte şu anda da geldi. Hüküm Allah'ındır. Haydi Allah'a koşun. Kendinize kıymayın.